Merhabalar, kanalıma hoş geldiniz, sefalar getirdiniz. Umarım hepiniz iyisinizdir. Bugün yaptığımız alışverişlerden parfüm ile karşınızdayız arkadaşlar. Bir marketten satın almış olduğumuz şu şekilde Adidas For Women parfümleriyle karşınızdayız arkadaşlar. Biz de ilk defa deneyeceğiz. Sizlere de fikir olursa diye hemen paylaşalım istedik. Bunun da adet fiyatı 27.90'da arkadaşlar. Aktüel ürünlerde geldiğini görünce hemen alalım, deneyelim istedik. Şu şekilde 50 milim. Arkadaşlar şöyle göstereyim. Şöyle de yazısı görülüyor. İspanya'da üretilmiştir diyor. İçeriğinde merak eden arkadaşlar oluyor. Hemen kutusunda şöyle yazıları da göstereyim. Şimdi arkadaşlar hemen açalım bakalım nasılmış. Tabii kokusuna bakmadan aldım arkadaşlar. Jelatinli olduğu için testerlar da yoktu. Ama farklı kokuları denemeyi sevdiğim için alalım, deneyelim istedim. Rengi de pembe pembe böyle kutusu hoşuma gitti. Şöyle arkadaşlar, içeriği de şişesi de bu şekilde. Kutusu da böyleymiş. Hemen deneyelim bakalım, sıkalım biraz. Şu şekilde bileğimizin iç kısmına. Böyle arkadaşlar güzel çiçek kokularından falan hoşlananlar varsa vallahi güzel egzotik bir koku arkadaşlar ve rahatsız da etmiyor. Günlük kullanımlarda hoşunuza gidecek diye düşünüyorum arkadaşlar. Vallahi ben beğendim açıkçası. Hatta önceki yıllarda böyle bir parfüm kullanmıştım. Şimdi onun markasını da vermeyeyim ama sanki onunla böyle kokusuna benziyor gibi. Ben beğendim arkadaşlar. Umarım sizlere de fikir olmuştur. Hoşunuza gitmiştir. Keyifle izlemişsinizdir. Allah'a emanet olun. Sağlıcakla kalın. Her şey güzel gönlünüzce olsun. Hoşça kalın.